Oh çıktı. Hadi. Abi hiç beklemiyorum. icaruscanfly burada. Bugün 120 kutu açıyoruz. Yanımda Kerem, Özer, Murat, Arhan, Hamsi var. Unuttum var mı beyler? <laughs> Unuttum varsa söylesin.
Yok yok, sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok.
120 kutu açıyoruz. Hadi bakalım. Heirloom çıkartmaya devam. Kutu açmak bizim işimiz. Başla kanka.
Kutu açmak bizim işimiz. <laughs> Evet.
Heirloom çıkarma.
Heirloom çıkacak. Bu kutudan heirloom çıkacak bak izle. Tek tek.
Yok artık.
Of, hadi be. Tek.
Teki görüyorsunuz değil mi?
One shot hadi bakayım.
Bak izle.
Hop yapıyor ya.
Var ya.
Title.
Yok kanka.
Aha. <laughs> İki beyaz çıktı direkt.
Nazar değdirdin.
Enti devam.
Tamam kanka. Birinden üfleme sesi geliyor, onu dikkat edin. Bakalım. 3. Oo, Legendary, nice.
Oo, sarı. Legendary.
Sarı.
Neymiş bu ya?
Çıkıyor herkese, bu ne ya?
Watson. Banner frame. Bana da banner frame çıktı bayağı ya. Epic Holo Spray'im var kanka, ben hissediyorum. O Epic Holo Spray buraya gelecek. Eş güzel, bu Striker güzel ya. Bakalım. Mavi beyaz. Kanal kutu açma simülasyonuna dönecek iyice. Bunları <laughs> arayla atayım ben en iyisi.
Kanka kanalın adını köşesine <laughs> Apex kutu açılımı falan yaz.
Aynen.
Açılım harbiden çok iyi olur.
Şu an için.
Günlük kutu açılım videoları için kanala abone olmayı unutmayın.
Bir dakika kanka, bitirince bir saniye bekle. Alt tab'tan kaydı kontrol edeceğim. Onu açtıktan sonra.
Tamam.
Mor geldi.
Aha, Holo Spray'in hayırlı olsun kardeşim. Ha güzel. Bir dakika tamam.
Yani enti.
Bakalım. Dün plata kastım by the way.
Nasıl?
3000 aldık kanka. İkisini streak şeklinde. Kastık.
Bu arada.
Edit kastık.
Yani.
Kastık.
Helal olsun.
Kraber elime gelince kötü şeyler yaşanıyor. <laughs> Karşı için.
Hayır, Sana getiriyorlar.
<laughs> Getiriyorlar o epic.
İyi değil mi? Sıkıntı yok.
İyi iyi kanka, sıkıntı yok, olursa söyleriz. Aa bu Eye of the Storm.
Moru lacivertinde.
Full Kraber getirdiler kanka bana.
Daha 20 kutuyu zar zor açtık hadi.
Daha var. Bir Legendary daha patlar yüzden önce.
Daha var hala, umut var.
Var var. Daha 100 adet daha gelmedik bile.
Daha zaten 100 var. İçimden bir ses çıkacak bugün diyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Biri düştü mü?
Pack'te birinin 58. pack'te.
Kanka sanki 50'lerde falan çıkacak gibime geliyor benim de, biliyor musun?
Evet. Aslında içime doğdu.
Bir saniye.
Yani böyle...
Bir baktı.
Biri düştü sanki. Bir baksanıza.
Yok yok, yayına katıldı. Düşmedi kimse.
Yayın kapandı.
Ha okey.
Yok yok, kapanmadı. Yayına biri çıktı izlemeden Discord'dan.
Onu alalım istiyorsanız, onu diyorum.
Bilerek kapattım, ben YouTube'dan izliyorum.
Ha okey tamam. Aa dondu kanka.
Yayın.
Dondu evet. Hadi geri geldi, tam geri geldi.
Geri geldi tamam.
Tam dondu ama şu an geldi.
Epic hadi Holo Spray.
Epic. Oğlum ben mi de holo spray çıkacak adam şuna bak.
Aa,
Bana full holo bu skin güzel lan.
Tamam. Fena değil.
bana dediğinde hep orası çıkıyor. <laughs>
Fena değil bu arada. Fena değil.
Cosmic Hitchhiker güzel. Bu Cadılar Bayramı skinine benzettim biraz.
Güzel.
O mu yoksa bilmiyorum. Kanka ben miyim? Adama her kutudan holo spray çıksın Epic'ten. O benim şans.
Free spam. Neden bize heirloom vermiyorsun?
O heirloom buraya gelecek. Bakalım.
Discord sunucumuza katılıp kanala abone olunca heirloom çıkarma şansımızı arttırıyor demiştin Karut abi. Hani nerede?
Nerede heirloom?
<laughs> Nerede?
101.
Geliyor %5 şu an geliyor yavaş yavaş.
Hadi bakalım.
Legendary patlar artık ya abi. 100'den önce patlasın. 20 kutudan bir tane çıktı şu an.
80'lerin son şeyinde patlayacak bence Legendary.
Olabilir. Ya garanti 30'da bir çıkıyor zaten.
80'lerin
Aha dedim
Oh.
Aa!
100. de çıktı. Dondu bir saniyeliğine.
Evet.
Yayın dondu.
Dondu. Bir saniye.
Yayın dondu ama.
Tamam. Bir daha dondu. Oha. Pikseller yağıyor. Aa yine Banner Frame.
Aha yine Banner Frame.
Aa.
Banner frame.
Eşe mi geldi?
Abi bak
Walker'a mı geldi? Eş demiş.
Epic'ler Holo Spray. Epic'ler Holo Spray, Legendary'lerde Banner Frame.
<laughs> Legendary'ler.
Hamsi çok fazla hızlı ilerleme. Yavaş yavaş gidelim.
Aynen kanka bazen donuyor. Bir de çok geç geliyor o yüzden.
Dün de bana Raid Frame çıktı Legendary.
Gayet güzel.
OTP rate olmamak için hiçbir sebep yok Kerem.
<laughs>
Hala geç değil OTP olmak için.
Heirloom Kunai'yi alırsam olabilir.
Aynen. Bir tane de Kel Raid skin alırsın Craft'la.
Ben ne zaman rastgele raid oynatsam 9 kill 10 kill ile maç bitiriyorum abi.
Bu bir işaret kardeşim. Oyna bence.
Olabilir.
Bu raid main'le.
Bence de.
<laughs>
Daha fazla raid mate'ine ihtiyacı var TR serverının.
Bizim serverda raid main'i olan bir sürü kişi var.
Seer. Aa bu Seer skin çok güzel lan.
Arkadaşlar.
Güzel takım.
Arkadaşlar.
Aa çıktı.
Hadi be!
Hadi <laughs> heirloom çıktı.
Yok artık.
Çok iyi.
Nasıl? Abi hiç beklemiyordum.
Abi ciddi misin?
Helal be.
<laughs> Screenshot alsana.
Alkış.
At sunucuya.
Alkış.
Bak bak dur dur dur.
Be
Aa, çok
Dur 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 bak.
Kanka bunu ekran görüntüsü alın. <laughs> Sunucuya
Bu
Ben aldım benim
atacağız.
videoda iki tane heirloom çıkacak bak iddia ediyorum şimdi.
filmi.
İki heirloom.
Ya evet.
Kanka az önce ne diyordu? Sunucuya gelen heirloom çıkmıyor diyordu biri.
Ben diyordum ve evet. Oturdum şu anda.
Kanka dur ekran görüntüsü al.
Çok güzel.
Ekran görüntüsü alsanıza şunu biriniz.
Hadi bana da çıkacak. Aldım ben print alırım.
Aa, bana çıkmadı ya.
Bana da. <laughs>
Oha lan.
Nasıl yapıyor ya?
Hamsicim.
Hayırlı olsun kardeşim.
Hayırlı olsun kardeşim.
Neyi alacaktın ki?
Allah hayırlı günler en azından.
Kimi alıyorsun?
Bangalore'u alabilirim.
Prestige.
Oo.
Yok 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 yok.
O bug'lı kanka. Bug'lı o bu arada.
Bangalore'un heirloom kostümü var ya, hem de bunlar tamam olur.
Olabilir. Adam
Al al Bangalore al, Bangalore al, tamam Bangalore al.
Gürcü Hamsi.
bekle o.
Şimdi mi alayım? Bittikten sonra mı?
Beklet kanka bence.
Devam devam. Bir iki tane daha.
Devam devam devam.
Hadi bir tane daha çıkarıyoruz daha.
Ne? Bir bitirelim ondan sonra.
Bence bir tane daha çıkacak bu oyunda ha.
Bir tane daha çıkacak bak, bir tane daha çıkarsa yok lan 600 lira değil, 600 lira değil la 400.
Devam devam kanka. 600. 400 değil 600 zam geldi.
Fazla, fazla yine ya.
600 mü? Ha.
En son Apex coinlere zam yaptı. O önceki fiyatı aynıya döndü.
Evet.
Konuşamadım.
Devam. Devam.
Hay be.
Kanka bunu videonun başına koyarım ben. Hit almak için.
<laughs> Şey yap, şey yap.
<laughs>
Introdan önce hani böyle bir 10 saniyelik kesit halinde bir de müzik koy arkaya montajla aynen böyle yap.
Aynen aynen. Öyle yapacağım. Aynen.
Çok güzel olur.
Epic.
Holo sprey.
Kaçıncı pack'te olduğunda sansürle görmesinler, oraya skiplemesinler.
Mantıklı.
92, 7, 95 pack kalmıştı Evrim çıktığında, onu sansürle görmesinler.
Aynen.
İyice izlenme kasalım. Vay be.
Oğlum kanaldaki 3. heirloom. Yani videodaki 3. heirloom. Aa yok 4. heirloom. Tolga'dan 2 tane çıktı.
Çıkacak çıkacak. Bir tane daha çıkacak sanki.
Vay be, canlı yayında bir heirloom çıktığına şahit oldum.
O zaman bana çıkarıyoruz bir de. Bir de bana çıkarıyoruz o zaman.
Oo, poz güzelmiş.
Bana da lütfen. Oo, <laughs>
<laughs> Catwalk ya. Beğendim.
İyi gidiyor iyi.
Sunucuda herkese heirloom çıkarana kadar açmaya devam ediyoruz pekler arkadaşlar. Gelin sunucuya heirloom çıkaracağız. Outro'da söyleyeceğim kanka. Yapıyor.
Nasıl yapıyor?
<laughs> Deep Turkish Web'de <laughs> telif atacak en sonunda bana.
Anlat. Bütün şeyleri, klipleri kullanıyorum.
Bu erkek adam heirloom.
Tek atamayın.
Hayır, delikanlı heirloom'u bu. Bilmem nenin kafası.
Gülme krizine girdim. Devam kanka. 40'larda bir heirloom daha çıkabilir bence.
Devam.
Legendary çıktı mı hiç?
Endüstriyel heirloom bu kardeşim. Endüstriyel.
Endüstri.
Legendary çıkmadı.
Endüstriyel heirloom.
Şey çıktı en son.
Aynen.
Bir tane çiçekli böcekli banner frame çıktı.
O Legendary'ydi.
Ondan sonra çıkmadı.
Ha, ondan sonra çıkmadı değil mi? Geliyor o zaman bundan sonrakinde.
Hı hı.
Hadi bakayım.
Gelir gelir şimdi gelir.
Ben de buna bence de bunda geliyor. Hadi ver Legendary. Güldün. Neyse heirloom geldi çok da. Adam takmaz bundan <laughs> sonrasında Legendary çıkmış çıkmamış.
<laughs>
Garanti verecek lan 30'dan dedim.
Eylül aldı yani hepimizden zengin şu an.
Murat yok mu maaşı basman? <laughs> Heirloom için.
Yok yok.
Kanka bir banka kredisi daha çek.
Bir 200 lira 200 lira olsaydı düşünürdüm de 400 ve 600 çok fazla.
Kanka tost makinesini sat. <laughs> Pardon patates makinesi. <laughs> Heirloom'a bas.
<laughs>
Aha Legendary.
Ay korktum bir an. Kırmızı gördüm.
Ben de evet ilk çıkınca.
Bir tane daha kırmızı çıksa da.
O bu güzeldi bak.
Oo.
Oo.
Güzel o.
Dünkü kötüydü ama bu çok iyi. Bunu daha çok seviyorum.
Bu çok güzelmiş evet. Bu daha güzel.
Factory New. Ha.
Dün çıkan Super Soaker gibiydi ama.
16 çok büyük kötü duruyor ya.
Devam devam.
Pay to lose da olabilir.
Dün çıkan o Valorant'taki saçma sapan skinlere benziyordu.
Valorant fanları triggerlandı kanka şu an sana.
<laughs> Aynen şu anda
Yok bazıları
Bir dakika yeni geliyor.
Aa dondu anlık.
gerçekten çok kötü ama.
Ha, tamam devam et.
13-14 yaşında çocukları triggerladık şu anda.
Dur. <laughs> Sakin.
Devam.
Daha da triggerlandı.
<laughs> Bilerek yapıyorum ya, ciddiye almayın.
30'da garanti çıkıyor daha gerisi çıkmıyor.
Aynen.
<laughs>
Oğlum şu an 3 tane falan stok kutu açma videosu var.
La
Artık ilk bunu atarsın.
Ben de mi yapsam ya?
Yok yok kanka.
Ben de mi yapsam?
Yaparsan beklet kanka dondu. Bir dakika.
Dondu şu an,
Dondu, dondu.
Ha, tamam geldi.
dondu bir bekle. Ha, tamam.
Atıyorum.
Güzeldi mi?
Güzeldi kanka, devam.
Güzel güzel.
Sıkıntı yok.
Bizim zaten delay var.
Biz sana söylüyoruz.
Aynen.
Bir dakika dondu. Geldi.
Tamam, devam. Delay var kanka zaten bizde büyük ihtimal. O yüzden. Sıkıntı yok. Oha, daha 70 kutu mu var? Kaç kutu var daha? Oha oğlum.
70.
Hiç bitmeyecek gibi lan. Sabaha kadar açacak gibi.
Hı hı.
Çok fazla.
Hayır
Heirloom zirveye gelince inmesi şey oluyor.
Neyse sıkıntı yok. 10 dakikalık video. Severiz.
10 dakikalık. Kanka geliyor şöyle bir 3K izlenme hissediyorum.
Yok yok şimdi ben buradaki olayı biliyorum şimdi. Zirveye çıkınca inmesi şey geliyor böyle. Zor geliyor.
Bakalım. Şu an çok heyecanlı geçmiyor da Heirloom'dan sonra zaten ne çıkacak ne çıksa yani heyecanlı olmaz herhalde.
Evet.
Ama ikinci bir heirloom gelecek gibi.
Bir ikinci heirloom.
40 eksi 40'ta ben bir heirloom daha bekliyorum.
Valla ben iddiamı koydum o yüzden.
Kanka ben hissettim ama bu videodan heirloom geleceğini ya.
Ya,
Aa, bu banner poz birine daha çıktıydı.
Bana haber
Çekirgeye benziyor.
Evet. Bir hatırlıyorum. Murat'a çıktı galiba.
PlayStation'da çok fazla şans faktörü var ya.
<laughs> Olabilir.
Normal PC'den çok daha fazla şans faktörü bence.
500'de bir kanka yine aynı.
PlayStation'da mı?
500'de bir değil de 500'de garanti çıkıyor.
Ya yine de bir ay Scar
Aa, Legendary. Hadi bakayım güzel bir şey versin.
Hmm.
Uy.
Oo.
Ne bu?
Ha. Emoji. <laughs>
Ha, emojiymiş.
Ha, şey emote.
Ne yapıyor?
<chuckles> Dün de aynısı çıktı birine.
Ha, tamam. Yo, aynısı değil bu. Bu kimseye çıkmadı ya daha.
Emote çıktı.
Çıkmadı, hatırlamıyorum. Güzelmiş, beğendim.
Bende vardı bu.
Devam.
Bende var bu.
Böyle karıştırıyor marıştırıyor sanki tanıdık geldi vallahi.
Devam. Devam.
Kahve içiyordu o benim bildiğim.
Kahve. O nasıl kahve oğlum?
<chuckles>
bir içiyor adam.
Maskeden fark etmiyordur kanka. Süzüyordur o filtreden.
Güzel.
Hadi ya.
Filtre kahve. Anladın?
Emotional damage.
<laughs> Kötü şaka.
Of.
Hadi bakayım. Merak
Bir soğuk
Beyler.
ediyorum.
savaş çekiyoruz gibi hissettim.
Sanki bundan 5 tane sonra çıkacak gibi bak.
Hadi bundan da çıkarsa kanka.
5 tane.
Bak.
Yani
Yok artık derim.
Yok artık.
Epic olur sprey.
Tüm müzikleri.
Kanka diğer ben bir 50-60 kutu bir daha biriktireceğim arkadaşlar. Onda da bana çıkacak gibi hissediyorum ikinci. Öyle bir vibe var bende de.
Aa, bendeki Vantage Closer.
Şu an level'lardan gelen pack'ler geldi. 5 pack var şu an stack'te. Bekletiyorum daha. 61 hadi. Hamsi Power. Olmadı.
Olmadı.
Neyse. Devam.
Belki 0.8'de çıkar.
Aa, olabilir bak o da. Eksi 40'ta bir heirloom'un daha var gibi geliyor bana, bilemedim. Epic skin ha, güzelmiş.
Biraz, videolar biraz daha ısınsın belki atar.
Bakalım.
<chuckles>
<laughs> 50.
Şu an çok da yani bir şey çıkmasa da olur artık <laughs> ya. Bir heirloom da patladıktan sonra.
Kafi. Konsept çıktı. Şey çıktı.
Aynen. Kanalda bir tane daha heirloom arkadaşlar. İnanmayanlara gelsin. <laughs> Bu heirloom inanmayanlara gelsin.
Kaç materyal oldu? Bir bakar mısın ondan sonra, bu kutudan sonra?
En son baksın kanka ya. En son baksın. Toplamı görelim.
En son
Tam toplam.
Materyal çıkmadı bu arada Legendary'den.
Aynen.
Yine materyal materyal. Tüm mağazaya satın mı aldın kanka? Full materyal çıkıyor.
Daha 50 tane var. Devam devam devam.
Şey vardı.
Metal.
Adam tüm mağazayı satın alıyor kanka. Sürekli Apex Coin çıkıyor. Tüm mağazayı aldığı için. <laughs> Evet.
<laughs> Ne, bütün itemler olduğu için mi?
Evet. Çıkacak bir şey yok ki.
<laughs>
Bak şey, Hamsi'ye de full materyal çıkıyor. Bana öyle bir şüphe var bende şu an.
Aklıma şey geldi. Post Malone muydu? Bütün heirloom'ları.
Ha, Post Malone.
<laughs> Aynen.
Bak full materyal çıkıyor kanka.
<laughs> Full Metal Alchemist.
Bulmadı o.
artık metaller başladı. Şu şey var ya.
Aynen. Kanka bu metallerle sen Prestige skinini alırsın bedavaya.
Kutuları Aa, öyle görünüyor.
O kadar çok metal çıktı ki.
Baksana.
Bak şimdi heirloom.
50 eksi.
40'tan aynen 40'lılardan sonra geliyor.
Ben eksi 40'tan. Eksi 40'ta bir yorum daha bekliyorum kanka.
İki mavi.
Bak full materyal geliyor.
Oo.
Adam toplamış mağazayı. Bakayım. Yine iki beyaz materyal gelecek. Bir tane mavi skin gelecek. Bu kadar.
Devam devam. Daha 40 tane var.
Anca bu kadar tutturamazdım. Tam tersi oldu dediğimin. Evet. İki materyal.
Devam devam.
Güzel. Bayağı materyal çıktı lan.
Oy mor.
Mor, mor materyal gelir buna da şansına.
Ne Ha.
He.
Normal materyal. Aa, güzelmiş.
Robot şey, Krypton'un şeyine benziyor bu.
Benim Legendary'e çok benziyordu.
Evet.
Bana Legendary
Benimki biraz daha böyle
Abi Legendary nerede? Bayağıdan beri çıkmıyor.
70'te çıktı.
Aynen ben de
Evet.
40'ta falan çıkacak işte ya. En son 70 küsürde çıktı ya, 30'da 1 olduğu için.
Evet.
40'larda çıkar ya.
Eskiden her 5 kutuda birdi ya neredeyse.
40'larda çıkması gerekiyor.
Allah Allah 3 tane 3 tane crafting var.
Bakalım. <laughs>
Bize dileği geldi 2 saniye.
Aynen bize delay'li geldi.
Aynen.
Bakayım. Mozambik.
Bak.
Beyaz çıktı.
Oğlum ilerlemiyor bu ha. Arkadan biri satın mı alıyor kanka? <laughs>
Sadece materyal geliyor kanka. Kim falan gelmiyor. Oha.
Şey oldu biraz. Loba'nın heirloom'u garanti. <laughs>
Babanınkini al olmadı ya da Sierra'da gelme ihtimali var arkadaşlar. Artık ben videoyu paylaştığımda belki çoktan onun videosunu da çekmiş olurum ama Sierra'da heirloom gelme ihtimali var. Loba'yı es geçip olasılıklar dahilinde.
Ya hangisi tutuyor?
<laughs> 3 materyal.
Yazık ya.
<laughs> Yazık kafana.
Markette bir şey kalmadı kanka.
Vallahi tüm materyalleri topladı adam kanka. 10K artık materyal olmuştur belki. Artı 10K diyorum ben.
Tamam.
Bende 7K küsur var şu an. Battle Pass bitince 8K'ya gelir benimki. Demon Hunter mı? Evet. Kırmızı.
Oy.
Aha.
Oo geldi. 30. 30'daki geldi anca gele gele ama. O dondu bir dakika.
Dondu.
Dondu kanka.
<laughs> Banner Frame Watson'dı bu mu?
Batsına gel.
Ne?
Elektrikli olduğu için aynen.
Aynen.
Elektrik
Güzelmiş ama.
Evet güzelmiş.
Good.
Kullanılır.
Devam.
Aa bu çok güzel lan bu.
Sometimes I get a good feeling. Yeah.
Bir dahakine Kerem gitarla arka plana müzik koy. Gitar çal.
Aynen.
<laughs> Telif yer miyiz? O da onu düşünüyorum.
Canlı müzik, canlı müzik yaparım.
<laughs> Canlı müzik yaparım. 35. Murat kaçta çıkacak heirloom? İkinci.
Bence 34'te çıkacak.
Bu pek.
Aynen çıktı şu an.
Bence zor.
Yok artık. <laughs>
Ama bence bir tane daha gelir ya. Öyle bir vibe alıyorum ben. Eksi 40 dedim mi?
Maşallah.
Bakalım.
Senin uğurlu lakamı basıyorum.
Benim değil kanka.
Heh, benim o benim.
Benim değil. Kerem'in o.
O zaman şey olacak.
<laughs> Benimki 13.
Dur dur.
Uğurlu lakamı basıyorum ha.
Bas kanka.
Plakayı
Hadi bakalım.
bir tane heirloom ikinci çıkarsa burada çıkar.
Dondu lan.
Devam.
Kanka buradan çıksa çıksa neyse. <laughs> Dondu şu an.
Devam.
Devam devam.
Devam. Devam.
Devam devam.
Yok, donmadı ya şu anda.
Ha geriden geliyor ya okey. Bir anlık beynim şey oldu.
Ya.
Kerem'in uğurlu rakamından iki beyaz bir mavi çıktı herhalde. Kime? Kriptoya.
Heirloom Giresun plakayı 28'den çıkacak.
Tabii efendim.
Hadi bakayım.
Pathfinder'ı dövüyor.
Emote mu geldi?
Ha, şey mi çıktı?
Güzel lan, bunu seviyorum.
Bu. Be.
Bu skin de çok iyi. Ninja skin'i.
Devam.
Maşallah.
Pathfinder şey var. Dead by Daylight'teki çığlık var ya. Finish şey Morris Murat ona benziyor. Arkadan saplıyor ya bıçağı. 3 tane <laughs> materyal anladım abi.
Üç mü?
Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkmıyor.
30 60 90 aynen. Bunu efektle kırmızı yapmam yok mu hiç? <laughs> Altta Crafting Metals yazıyor.
Oh.
Dondu.
Aha gitti.
3 tane.
Ama materyal çıktı herhalde.
Aynen aynen. Oğlum geçtin lan hemen.
Geçti kanka dur. Yavaş. 3 tane materyal mi çıktı ama?
Evet.
Tamamdır.
Devam.
Tamam.
Devam.
Hadi artık naz etme versen de ya.
Süper.
Bir heirloom'la ne kaybedeceksin respawn.
Spawn bir heirloom daha verecek. Kanka belki onu size saklıyor o heirloom'u.
Ya.
Öyle düşün.
Bana saklıyor bana.
Bana. Ne alacaksın ki?
Biliyorum ben onu, bana saklıyor.
Heirloom olmayan herkesi saklıyor işte.
Bangalore'u alma da.
Kanka şurada olan olmayan var mı heirloom'u?
Yok, Bangalore'u almam ya.
Dolu kanka.
Hayır.
<laughs> Arhan'da yok.
Yok yok.
Kerem'de yok.
Aa fakir.
Murat'ta da yok.
Fakir.
<laughs> Başka Murat'ta da yok kanka. Üçünde de yok.
Bende de yok.
Aynen.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çıkarız, hallederiz. icaruscanfly burada.
Aha. Legendary. Heirloom çıkarmaya geldim. O heirloom'lar buraya gelecek. Oo. Ben de bundan vardı.
Oo, çok güzel.
Bundan vardı sanırım. Ama Ejder'in kanatları pay to lose gibi ya.
Kanat falan.
Yanları kapatıyor. Güzel skin ama.
Güzel ama yanları biraz kapatıyor aynı.
Aynen.
Ya Eva'yla zaten ADS yapıp kim sıkıyor ki? <chuckles> Alıyorsun böyle ya
Ben
Murat.
Allah deyip böyle fire atıyorsun.
O ne demek ya? Ben açıp da sıkıyorum kardeşim.
Hip Fire.
<chuckles>
onu bunu bilmem, ben EVA 8'ciyim.
Onu bunu bilmem anlamam ben.
Mozambique.
Aynen.
Ben
Mozambikçiyim kanka. 50 paket loss'la win aldım.
<unintelligible>
Mozambik Longbow.
bu arada Eva adamdır, candır yani.
Aa yine 3 mavi.
Ben Eva'ya 3x takıp bak dinle pardon 2x takıp Eva'yla 500 metrede adam öldürmüş adamım ya.
500 metre mi? Oha. 8 de page. Bir tane şey dağılma. Ne onun adı? Türkçesi neydi?
Ne?
Saçma saçma.
Saçma ha saçma. İngilizcesini söyleyecektim. Türkçesini söyledim. Saçmalardan biri isabet etmiştir. Peacekeeper'da 9 damage.
<chuckles>
Kardeşim siz 9 mu vuruyorsunuz? Ben 50 vuruyorum en az.
Kanka 9. Ayaktan vurursan daha da az vuruyor hatta onu. Aha.
Oh.
Güzel bir legendary daha.
Yakın geldi. Erken geldi.
30'dan önce. Kim bu? O.
Ne?
Ne bu ya?
Aa bu finisher pay to win. Bu finisher pay to win.
Aa! Aynen pay to win bu. Acayip pay to win.
Bunu atınca adamın sırtı
Gerçekten.
Ne pay to win?
dönüyor. Bu finisher pay to win.
Niye pay to win?
Adama atınca finisher'ı adam sana sırtı dönük oluyor. Knockdown shield'ı terse geliyor. Bak adam knockdown shield'ı öne bakıyor.
Evet.
O yüzden direkt öldürebiliyorsun. Çok iyi bu. Bunu hatta açın diyordu.
Finisher'ın ilk başladığı anda cancel'ladığın zaman oluyor.
Aynen.
Evet.
Bak adamın arkasına geçtiği için aynen.
Burada cancel attığında adam arkanı dönüyor. Aynen.
Pay to win finisher bu çok iyi.
Hadi heirloom. Utanıyor şu anda. Çıkamıyor.
16. Daha bayağı var lan. Bayağıdır.
Kanalda uzun zamandır heirloom yoktu arkadaşlar. Gelecek. Daha fazlası da gelecek. Takipte kalın. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aboneler çok önemli.
Abone olun oğlum.
Çok önemli abonelikler. <laughs> Burası çok önemli. <laughs> Aa oha.
Hayır. Allah Allah Allah.
Ne? Aa.
Alamet.
Haydi. Kaç tane oldu arda arda?
Aa bu
2 tane mi?
Mr.
3 tane oldu.
Loba Loba.
Nasıl iyi ki?
Lara Croft.
Lara Croft. Bunun renk paketi güzel ya. Bunu çok sevmiyorum ama devam kanka.
Tamam.
Caustic güzelmiş. Rare ama bayağı iyi duruyor.
Hoste.
Okey. Tamam.
Heh.
Hadi bakayım.
Hamsi şu an burada değil. Belli yani. Kafa burada <laughs> değil çocuğun.
Heirloom çıktı.
Reisin.
Aa 13 bak asıl uğurlu pek budur işte abi. Şimdi bir heirloom patlarsa. Abi
Allah
Aha.
Legendary patladı. Tamam uğurlu kanka işte yani.
Hayda.
Aa, yine 3 tane materyal ya.
<laughs> 660 materyal geldi.
Hayda.
6 materyalin eksik karşım 666 olacaktı.
Yazık.
6 materyal de benden. <laughs> 13 dedi.
Oraya shopları edit yaparız.
Artı 6 yazayım ben yanına. Uğurlu materyal. Aha epic. Holo spray gelmez kanka sana ya. Zannetmiyorum. Aa geldi.
Yemin billah ediyorum nazar ettiniz. Hain insanlar.
Ne, kime bu? Need a protection. Ha. Şey bu hareketin adı neydi?
Newcastle.
Unuttum bu hareketin adı.
Dab.
Dab aynen Dab atan Newcastle.
Dab on 'em. Boom falan diye bass boost'lu yapıyorlar ya onları.
O... Aa TikTok'a da atarım ben. Oha! Oha!
Yok.
Yok artık.
Materyalim yok.
Aa bu skin
Aha, kendisi
Abi,
çok güzel.
değil mi bu ya?
Aynen.
kırmızısı var.
Çok güzel bu ya.
Kırmızısı var.
BTS skin'i.
Aynen bir şey. Aynen.
Devam.
Devam.
Yine BTS skin'i dedik ikimiz de ona.
Bir kez.
Ama çok güzel. Vallahi tipi
Bende var
Yayında sıkıntı
sorunu var.
bunun kırmızısı var.
yok değil mi?
Yok yok kanka.
Yo yo.
Gidiyor.
Çok güzel gidiyor.
Bunun renk paketi var kırmızı sanırım. O çok güzel.
Alo.
Yok kanka devam.
Alo?
Devam.
Duyuyoruz.
Duyuyoruz kanka. Aha Epic Holo Spray.
Biz seni duyuyoruz. Yayın da normal geliyor.
Kim?
Devam.
Shocking. Güzel.
Alo sesim geliyor mu?
Geliyor kanka.
Geliyor.
Geliyor, geliyor.
Devam. Bir tane daha Legendary patlar gibi ya. Heirloom çıkmasa bile Legendary patlar.
Arda arda 4 tane çıktı bak son 30 pack.
Ya yeter. Materyalden kaynadı ya.
Hatta 20 pack.
Kanka Heirloom alacak adam materyallerle. Ucuza Heirloom alacak adam. Direkt. Raid Prestige alır belki de.
Devam.
Bir tane Legendary çıkabiliyor mu?
Aa hamsi düşüyor.
Çıkabiliyor kanka.
Çıkıyor ya.
Ama çok zor.
3 tane de çıkar çıksa. Yani imkansız değil.
Evet 3 tane çıkmaz.
Bayağı materyal geldi bu pack açılımında.
Hamsi hepten bitti bu arada.
3 tane ki çıkaran yok ki şu an 3 tane.
Vardır kanka bence. Biz denk gelin.
3 tane bazen coin falan
Bir şey diyeceğim.
İki tane
çıkartıyorlar.
Bir şey diyeceğim.
çıkartmıştım.
Bir şey diyeceğim. Bir tane adam gördüm YouTube'da. Adam Pack'ten AC çıkarıyor. Apex Coin. Nasıl oluyor?
Evet.
Anlattım az önce. Her şeyi satın alırsan coin çıkıyor kanka bir yerden sonra.
Her şey ne?
Her şeyi alırsan ya metal geliyor ya coin geliyor.
Marketteki herkes para ver.
Ya bütün skinler vesaire.
Aa Allah Allah. Kaç coin geliyor?
Değerine göre değişiyor işte.
Aynen.
Basit bir şey.
Abi Legendary daha patlar dedim.
Allah Allah.
Legendary patladı. Hadi bakalım.
Güzel bir şey versin bari.
Oy.
Oo, Kraber.
Bu ne?
Çok iyi.
Kraber. Kocaman kanka Kraber.
Aa bu Kraber'mış bu.
Wow.
Oo. Lifesaver. Bir an Master Skin'e benzettim.
Evet.
Ben de
Bizim bende de var.
Hadi heirloom.
Master zannettim ama bu skin'i hatırlıyordum.
Hadi heirloom.
İçin...
Son. Hadi hayırlı.
Hadi heirloom son.
Nasip de varsa.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Legendary.
Bir heirloom da yeter bize.
<chuckles>
Ya neyse adam çıkardı ya daha neyse.
Kime alıyorsun kanka? Alıyor musun ya da?
Evet vallahi çok güzel.
Evet. Materyale bakabilir miyim?
Ama düştü Hamsi demin.
Bataryayla bir bakacağım.
Aa az lan.
7.96.
Az bende.
Oha.
Ben
Az lan, bende bu kadar var kanka zaten. Kime alıyorsun?
O zaman.
Sesli değil Hamsi.
bak bende var. Bir bak ondan sonra.
Ha aşağıda mıymış?
Alıyor.
Açıyor.
Aa aldı lan.
Al.
Aldı.
Bangalore'u mu alıyor?
Evet aldı.
Aldı aldı.
Hamsi hayırlı olsun.
Tamamladı.
Ya
Hayırlı olsun kanka.
herifin envantere bak.
Ne soracağım? Hamsi 300 daha var la. 300'e 3 tane daha açsana peki.
Yok kanka, steklesin onu, açmasın, bir dahakine açarız.
Tamam.
300 var. Sıfırla la.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Ha, demin
Kanka göstersene bir heirloom'da şeyi. Prestiji ikisini beraber göstersene be.
birlikte böyle.
Kapak fotoğrafı koyarız kanka. Ekran görüntüsü alsanız da şu. Şunu. <laughs> Bugün 120 Apex Pack açtık arkadaşlar. Bir tane heirloom çıktı. Heirloom çıkartma şansınızı arttırmak için sunucuya katılıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdan Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Herkese çok teşekkürler beyler.
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun tekrardan.
Hayırlı olsun bu arada.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Bye.